Bu video tam anlamıyla bir çılgınlık. İzleyicilerle birlikte 3 farklı oyun oynadık. Ama bunlar sıradan oyunlar değil. Kazanan ödülü alıyor, kaybeden eleniyor ve asla geri dönemiyor arkadaşlar. İlk oyunda yerdeki iki silahtan birini seçiyorsunuz. Ama dikkat, biri boş, biri dolu. Boşu seçersen ödül senin, doluysa her şey biter. Ve bu son kişi kalana kadar devam ediyor. İkinci oyun Deadlock ultisinden kaçış. Yarışmacılar Deadlock ultisinden ya saklanacak ya da kaçacak. Zaman ilerledikçe de harita küçülüyor ve sona kalan kazanıyor arkadaşlar. Final turu ise bıçak vs bıçak. Ne silah var ne yetenek. Sadece sen ve bıçaklar. En sona kalan büyük ödülün sahibi oluyor. Ve durun, videonun sonunda kimsenin beklemediği bir sürpriz var. Sakın kaçırmayın. Arkadaşlar şimdi şöyle açıklayayım ben size, herkes dinliyorsa. Boş silah olacak, bir de dolu silah olacak. Seçimi siz yapacaksınız. Sona kalan ödülü kazanıyor. Çok mantıklı bir oyun. Tık kafaya atacağım, hangisine denk gelirse artık. Kaybeden orada bir kaybediyor ama diğer oyunlarda da şansını deneyebiliyor. Aynen, rulet işi severiz bilirsin. Bu da şey ruleti, aTracee ruleti. Kaç tur?
Son bir kişi kalana kadar. Ama son kişi kendini de öldürtürse maalesef kimse ödül yok bir daha.
Ha aynen aynen. Bir daha başa dönüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, aynen kural o. Yani 3 kişi de öldü.
Evet şey.
Yapacak bir şey yok. Bir dolu silahımız olacak, bir boş silahımız olacak. Oğlum çok heyecanlandım ya. Vallahi çok heyecanlandım. Şöyle oyunlara ben bayılıyorum. <laughs> Bir dakika.
Kimle başlayalım?
Kimle başlayalım gençler? Başlamak isteyen öne gelsin. <laughs> Ya da ben seçeyim.
Seç seç birini seç.
Jet'e söyle buraya doğru. Oğlum Jet nereye kaçıyorsun lan?
Ne bileyim abi.
<laughs> Gel buraya. Abi Jet gel. Seni seçiyorum kardeşim ilk. Gel buraya. <laughs>
Kanka silahın birini seçip birini ateş et uzaktan.
Seç birini, ateş et.
Ateş et yakla alma silahı.
Yo, yo. Tamam, geri git. Azıcık geri. <laughs> Tamam, orada dur, orada dur. Allah. Dur dur, sabit dur lan. Aha boş çıktı.
Ha sıkmayın. Boş mu çıktı?
Ha, boş çıktı.
Tamam. Geç. Sol tarafa geç. Ha buraya geç. Gel yanıma gel.
Jet şanslıymış oğlum. Oğlum ikisini mi boş attılar?
Ya.
<laughs> Hepsini vermeyelim Ali.
Abi karıştır tekrar.
Tamam dur.
Beyler arkanızı dönün. Arkanızı dönün.
Oğlum ben sayısını unuttum ki zaten.
Tamam abi ayarla şimdi ikisini sağ sol. Sıradaki kim?
Reyna gel kardeşim.
Reyna sen seç bakayım.
Adam yırttı abi, yapacak bir şey yok. <laughs> Seç kardeşim birini. <laughs> Tipe bak ya. <laughs>
Ha bunu seçti. Geç bakayım.
Haydi bismillah. Gel gel şöyle gel.
O da gördü mermiyi bu arada.
Ha, dur şurada.
Varsa yoksa bilmiyor yani şu an sıkana kadar.
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Aa.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
<laughs> Reyna çok özür dilerim ya. <laughs> Oğlum çok üzüldüm lan.
Bu kadar yıpratma ya kendini.
Lan kardeşim ya.
Reyna kaybetti. Abi tekrar karıştır.
Ali bu...
Arkanızı dönün beyler.
Ben de gözlerimi şey yapıyorum, kapatıyorum şu an arkadaşlar. Ben de bilmiyorum.
Seç abi ayarla. İstesen de göremiyorsun ki sen. Gel.
Vallahi üzüldüm lan. Reis gel kardeşim, reis.
Hangisi? Aha reis. Hadi bakalım.
Reis gel. Ulan ya.
Allah şey. Hangisi?
Aa, soldakini seçti.
Kımıldama kımıldama, otur.
Büyük hissediyorum.
Ha, bekle.
Büyük hissediyorum.
Boş. Kurtuldu, yırttı.
Geç.
<laughs> Geç sola. <laughs> Oğlum çok zevkli lan böyle.
Geç yırttın. İkisinin VS'si dönecek gibi ama dur bakayım ne onda belli olmaz.
Hadi inşallah. Hadi ben de gözümü kapattım arkadaşlar. Bu tarafa bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum.
Yalan söylüyor a**ına koyayım.
Neon gel kardeşim. <laughs> Oğlum çok zevkli lan böyle. Seç. Ben yaklaşacağım buna. Aa, <laughs> oğlum ya.
Allah rahmet eylesin, üzgünüm kardeşim.
Vallahi çok özür dilerim ya. Yemin ederim çok özür dilerim ya.
Evet.
<laughs> Kim olduğunu bilmiyorum.
Tekrar. Arkanızı dönün.
Gelin gelin. Kimi seçeyim?
Abi ilk Jet'i seçmiştik. İstiyorsan Red'i seçebilirsin bu sefer.
Reis gel kardeşim, Reis. Reis gelsin Reis. Jet gel. Seç. <laughs> Tipe bak ya.
<laughs>
<laughs> Ulan oğlum ya. Haydi bakalım.
Aa, onu seçti. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Arkasından dönüyor bir de. Dön dön dön. Ulan. Allah. <laughs> Hadi son kaldın.
Ay, <laughs> kanka.
Çıkmadan yaşadın Jet.
Abi kaybedersen kimse yok. Bir daha.
Bir daha olacak arkadaşlar kaybederlerse. Haydi bakalım. <clears throat> Jet gel kardeşim. Seç. Ulan. <laughs> Garibim iyi düşün. <clears throat>
Bunu seçti. Biraz tereddüt ettin gibi ama. Ha.
Vallahi. Ya hadi lan. Hadi oğlum. Ay yapma be.
<laughs> Üzgünüm butur kimse yok.
Vallahi üzgünüm ya.
Tamam karıştıralım. Lan yandan bakıyorsun ha.
Haydi. <laughs> Ya, oğlum baksa da ben anlamıyorum ki o anlayacak.
Oğlum ne kadar silah atmışsınız la buraya.
<clears throat> Ali'ye bak ya, işi gücü bıraktı. <laughs> Kimi seçelim biliyorsunuz mu? Reis gel kardeşim. Gel gel. Seç bir tanesini hadi. <laughs> Hala arkası dönük. Adam hiç şey yapmak istemiyor. Tamam. Haydi bakalım. Ya. Boş. Çık kenara.
Gel. <laughs> Gel.
Çık kenara çık. Sıra kimde?
Tamam mıyız?
Reyna gelsin. Reyna gel kardeşim. <laughs> Ulan Ali ya ne güzel seç. Reyna seç dostum. Oğlum adamlar da resmen gladyatör şeyine döndü olaya.
Kanka atma yetenek.
Aa silah sen aldın ama.
Hay anasını satayım ya.
Durun oğlum, adamı karıştırmayın kafasını. Haydi bakalım. Arkasını dönüyor. Boş çıktı lan, hadi şanslısın yine.
Geç.
<laughs> Geç kenara geç. Jet gel kardeşim. <laughs> Allah çocuk ya. Bilmiyorum kim olduğunu da.
Onu seçti.
Haydi bakalım.
Büyük hissediyorum.
Aha bu da boş.
Aa!
Ana oğlum Ali silahları kontrol etsin diye ikisini de boş verdin lan.
Hayır imkansız. Bekle. Yok. Al. Kontrol ettim ben.
Gel bakalım. Vallahi üçü de güzel yırttı ha. Neon gel kardeşim. Hadi lan sen de boş seç lan.
Hey, hey, info verme, info verme.
Nazlı. Hey hey Naz. Hadi bakalım.
Allah. Bakalım. <laughs>
<laughs> Bak bak adam yüzü öldü senin yüzünden.
Allah. Oğlum senin yüzünden öldü Jet ya.
Pardon.
Bu sefer kim gelsin Ali? İlk şey sıralamaya göre şey yapalım. Raze'i en son alacağım.
Jet.
Jet gel Jet.
Nasıl Reis'i en son? İlk Reyna'yı çekmedin mi?
Ha?
Gerçi yok, Reis'i çektin sonra Reyna'yı.
Aynen Jet gel kardeşim seç. Dur lan dur. Hadi bakalım hadi. Şansın bol olsun kardeşim. Oğlum onlar da uzaktan izliyor. Çok değişik duruyor ya. Kardeşim buradasın. Yine oyun oynayacağız. Yine de atacağım ödülü. Sıkıntı yok. Ödülümüz çok. Haydi bakalım. Oğlum bir de arkalarını dönüyorlar ya. Ah be Jet'im ya.
<laughs> Lan Jet.
<laughs> Ah be Jet'im ya.
Sen otur, adamı yanılttın o yüzden kaybettin.
<laughs>
Yoksa kaybetmezdin.
Haksızlık yaptım be. Kimdi? Reyna gel kardeşim. Reyna.
Şöyle yapalım abi. Bu son turu istiyorsan.
He.
İkisi alsın. İkisi de birer silah alsın.
Tamam.
Veya arkası dönük biri birini seçsin, biri birini, ondan sonra birbirine sıksınlar. Hangisi ölürse diğerine verelim.
Ama şey olur. Bir öncekinden şey olur ya. O zaman bir öncekinin birincisiyle bunun sonuncusunu şey yaparız en kötü.
Gerçi haksızlık olur olur. Neyse seç seç.
Dur bakalım.
Ha, oğlum. Bakalım ya, belki kazanır biri.
Aynen. Belki kazanır biri. Hadi inşallah. Reyna geçti.
Geçti güzel.
Geçti.
Gel kanka şöyle.
Reyna en kötü finaldesin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bir önceki sonuncu kimse ona göre yapalım. <laughs> Haksızlık olmasın. Reis gel kardeşim. Hadi bakalım. Oğlum çok heyecanlı ya. Aynen aynen. Birisi kazansın ya. <laughs> Oğlum ne bahtsız bedevilerle oynadık biz de.
Şu an Reis kaybederse Reyna kazanmış oluyor zaten.
Ha doğru. Aynen doğru.
Ona çık ilk çık sıktırdın çünkü.
Aynen doğru. Mantıken öyle. Dur bakalım be. <laughs> Zıplayışa bak. Ama buna da son bir sıkış yapalım bence. <laughs> Buna da son bir sıkış yapalım.
Sıktıracağım mı? İyi son.
Dur sıkmak istiyorum. Reyna gel.
Bekle.
Reyna'nın ödülünü büyüteceğim ben arkadaşlar. Reyna gel Reyna. Reyna'nın ödülünü büyütelim. Hadi Reyna seç bakalım. Oğlum ölmeyin lan artık. Üzülüyorum valla adam.
Hangisini seçti?
Bunu seçti.
<laughs>
<laughs> Reyna ödülün büyümedi ama ödülü kazandın diyelim artık. Yapacak bir şey yok. Hakkın ol. <laughs> Oğlum ya.
2x alamadın kardeşim.
Allah kardeşim 2x'i kaçırdın ha. Allah belamı versin verecektim valla. Şimdi ben size anlatıyorum. Herkes benden kaçıyor. Sona kalan ödülü alıyor. Tamam mı? Ben Deadlock'la tuttum gidiyor. Kimsenin ismini cismini bilmiyoruz. Yakaladığımı indireceğim. Peşin peşin söyleyeyim kaçın yani.
Abi ben oyunda değilim. Yetenek açanı banlayacağım ben yukarıdayım.
Tamam tamam. Bakın yetenek kaçan banlanacak, haberiniz olsun. Boşu boşuna kaybetmeyin. Tamam olmaz. Hayır yanlışlıkla manlışlıkla yok. Gençler 5, 4 başlatıyorum Ali.
Başladı başladı. Saklanabilirsin. Başladı hatta şu an.
Abi her yerde saklanabilirsiniz. Lan kaç.
<laughs> Biri direkt karşıma geldi.
<laughs>
Haydi bakalım. Oğlum ben çok yeteneksiz bir adam. Bana niye verdiniz bu?
Ben bildiğin koşuyorum. Hiçbir yere saklanmıyorum.
Koş koş koş, istediğini yap. Ben biraz ses vereyim de rahat rahat kaçsınlar.
Abi saklanabilirler kutuların arkasında falan.
Allah!
Haber aha. Immortal elveda.
Hayır.
Aha.
<laughs> Biri daha gitti arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Abi duvar arkasına nasıl girdi o?
<laughs>
Yeteneğimi kullanayım ne olur.
Gençler ses veriyorum, iyi kaçın ha. Oğlum neredesiniz lan? Olacak olacak.
Ali ben de öyle yapmak.
Daha burada kalın. Daha olacak. Hadi. <clears throat> Sakın denk gelmeyin bana ha. Ali'ye bak, tepeye de çıkmış beni izliyor.
Aha. Abi sana ufak bir ipucu vereyim.
Oğlum ipucu ver. Bu ne böyle? Bunlar neredeler?
Site'lara yönel, site'lara.
Tamam tamam. <laughs> Oğlum neredesiniz lan? Allah cezanızı vermesin. Oğlum bunlar yok oldu. <laughs> Oğlum nerede bunlar?
<laughs> Şöyle yapalım.
He.
Çarşı.
B site yasak. Bekle abi.
Aynen. Çünkü çok dar. Oğlum çok.
B site yasak şu andan itibaren.
Bayside hangisi ki? Benim gittim ama. <laughs>
Bunlar biliyor. B site'e gitmek yasak.
Ayak sesi duyuyorum. Yakalarsam var ya. B bu taraf mıydı Ali? Bilmiyorum.
Abi <laughs> abi gittiği yer B işte.
Ha tamam, buraya kimse girmiyorsa tamam. Bu.
Oraya, aynen oraya yasak şu an.
Tamam.
Şu anda mid'de de olabilirler.
Haydi. Ha tamam.
Diğer site'da da olabilirler. Back site'da da olabilirler.
Tamam süper. Ulan var ya hepinizi keseceğim ha. Oğlum bu çok zormuş lan benim için de.
Gitgide gitgide alanı daraltacağım ben.
Ha tamam, aynen mantıklı yani. Aha birini yakaladım.
Aha, biri nane yedi.
<laughs> Üzgünüm.
Erol Angel bye bye kardeşim.
Üzgünüm kardeşim.
Allah'a emanet.
Kişi azaldıkça zaten daraltmamız lazım. Bence çok ses vermeyin arkadaşlar. Shift'le koşun. Bu taraflara gidebiliyorlar mı? Aha.
Nereye? Abi B site hariç gidiyorlar diğer yerlere ben. Aha.
<laughs> Biri daha gitti.
Yumuşak G gene gitti yumuşak G.
<laughs>
Lan <laughs> gene Reyna almış bir de.
Aynen. Birinin sesini aldım.
Beyler şöyle yapıyoruz. A ve B side'a girmek yasak. Mid'le diğer taraflara döneceksiniz. Tamam.
Haydi bakalım.
Bekle abi yazayım. Biraz görsünler ondan sonra hallet.
Tamam sen yaz.
Ya, üzgünüm Emir. Emir'i eledim. Haberin olsun.
Arkadaşlar zaten çok şey oynuyorum. Sakin oynuyorum. Bilerek yakalanmayın diye. Hani.
Şunu yakala abi. Üzgünüm.
Tamam.
Site'lar yasak demiştim.
Tamam olsun.
İki defa yaptım bir de.
Evet, diğerlerine adaletsizlik olur kardeşim. Kaç kişi kaldı Ali?
İki.
Şaka yapıyorsun.
Beni sayma, evet iki.
Ha, Gençler ses aldım, kaç.
Kimse yok. Ultim hazır.
Be abi saklanmak da.
Şuralara girmek yok zaten.
Yo yo, şey map'in içinde her yere girebilir.
Aha.
Hedefi çekiyorum. Ultim hazır.
Ah kardeşim çok özür dilerim ama.
Aa kazandı. Gel abi gel.
Çok özür dilerim kardeşim.
Bak bak. Kazandı.
Dur bakalım, taba basıyorum. Jet kimmiş? Skyline kazandı arkadaşlar. Kardeşim tebrik ederim. Arkadaşlar oyunun kurallarını açıklıyorum. Şu şekilde herkes dinlesin. Herkes mide toplanacak. Kimse kimseyi vurmayacak. Düello şeklinde yapacağız.
Bekleyin.
Birebir birebir birebir. Biz de etraftan izleyeceğiz. Gelin böyle. Şimdi herkes karşıma gelsin. Arkadaşlar birebir olacak. 4'e 4 kapışacaksınız. 4 kişi finale kalan kazanacak. Şimdi herkes şöyle bir kırmızı mavi takım olarak açılsın bir. Sağ sol gidin. Kırmızı mavi takım olarak. Kendi aranızdan seçin. Arkadaşlar ilk kim çıkacak? Dur ben seçiyorum ya, böyle olmaz. Bekle.
Fark etmez.
Tamam, Jet çıktı.
Hacetten çıkarım dedi.
Tamam, Jet çıktı. Silah yok kardeşim. Silahını at. Silah yok. Silahları atın arkadaşlar. Jet yetenek kullanmak yok, tamam mı? 3, 2, 1 başlayın arkadaşlar.
Tamam o zaman.
Haydi bakalım. Nisa dur, sen önden başlama.
Ama jet geç duyuyor ya.
Aynen geç duyuyor. Heh, şimdi başlan, tamam. Haydi bakalım.
Oğlum.
Ben Jet'in tarafındayım.
Ah.
La kaçın, sizi bıçaklayacaklar.
<laughs> Kardeşim tebrik ederim.
Jet ka Dur geç duyuyor.
Jet benim yanıma gel. Gel buraya. <clears throat> Gel buraya kardeşim.
Ay bir daha bir daha bir daha.
Bekleyeceksin artık. Şimdi sizden kim çıkıyor gençler? Aranızda seçin yoksa ben seçeceğim. Reyna gel sen, gel gel. Sen gel sen. <laughs> Dur dur.
Bizdeki belli ha, yani hemen.
Tamam. Gençler 3 2 1 başlayınca başlıyorsunuz, tamam mı? Kafa sallayın. 3 2 1 başla.
Neon beni çıkardı.
Haydi bakalım. <laughs> Haydi bakalım.
Hani yağlı güreş gibi.
Bizim Jet. Haydi bakalım.
He.
Aha. Aha. <laughs> Kardeşim kırmızı takım iyi gidiyor.
Aha.
Reyna gel kardeşim buraya. Reyna da çıktı. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. Reyna geç böyle kardeşim. Hanginiz? Geldi. Oo adam reis ya. Bekle kardeşim. Aha Jet geldi. Hazır mıyız gençler? <laughs> 3 2 1 başla.
<laughs> Bizim o değil de bizim takımdaki takımları.
Hadi bakalım oğlum, o iş belli olmaz. Oo bıçak. Oo kardeşim tebrikler.
Oo, o da kaybetti.
Oo. Gel gel böyle gel. Yapacak bir şey yok. Dur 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 dur. Geri çık, geri çık. Geri çık. Hazır mısınız gençler? Mavi takım oğlum bir şeyler yap lan. Sendeyiz hadi.
<laughs> İnşallah.
Başla. Başla.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Bu sefer kimse... Haydi bakalım kardeşim. Hadi lan dövüşün oğlum, bu ne böyle? <laughs> Aha.
Aa yetmedi.
Oo, <laughs> kırmızı takım devam. Arkadaşlar kırmızılar sola gelsin. Kırmızılar sola gelsin. Buraya gelin kırmızılar, maviler. Hadi bir ayrılın. Heh. Geçin şöyle. Kardeşim gel buraya. İkiniz gelin. Tamam. Hanginiz dövüşecek ilk? Oo Neon. Hanginiz ilk? Bir karar verin. Tamam. Neon. Gel. Gel Neon buraya. Hanginiz? Reyna. Bekle. Gençler az açıl. Geçeceğim. Bekleyin. 3, 2, 1 başla.
İzlemesi güzel oluyor.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi birincimiz kim olacak? Ali isimlere dikkat et. Önceden çıkanlara vermeyeceğiz.
Bakıyorum.
Onlara şey olsun. Lan beni döveceksiniz. <laughs> Aa, Neon elendi. Kardeşim.
Tamam. Reyna'yı çek abi yanına.
Reyna. Gel Reyna buraya.
Yanında dursun şurada.
Tamam.
Tamam abi burada yanında dursun.
Gençler 3, 2, 1 başla. Haydi bakalım. Tamam dostum, kendine iyi bak, görüşürüz. Teşekkürler. Her gün buradasın bak. Tebrik ediyorum kardeşim.
Tamam.
İso'ya bak sen ya. Hazır mısınız gençler? Gençler iyi olan kazansın. Duvar sınır. Bu kutu sınır. Öyle dolanmayın yani çok. 3, 2, 1 başla. Haydi bakalım. Oğlum kim kazanacak çok merak ediyorum ya. Haydi. Haydi gençler. Oo, kıran kırana bir mücadele.
Yapma yapma orta kalıştırma lan.
İso. İso kimmiş?
Tamam.
Emir kazandı. Kardeşim tebrik ederim. Çok mutlu oldum senin adına. Chat'ten iki kişiye ödül vereceğim. Bunları ben kendim seçeceğim. İlk gelen arkadaş vardı. Ali yaz. Bu adaletsiz şey değil arkadaşlar. Vaskaz'a ödül verelim Ali. Bir de çok fazla chat yapan bir arkadaş vardı. Vaskas var ya Ali.
Tamam.
Vaskas'a ödül veriyoruz. Kardeşim sana ulaşacağız. Bir de
Tekrar yazsın yine de chat'e bir.
sen yine chat tekrardan yaz kardeşim.
Tamam gördüm mesajı.
Krok şey değil. Chat'teki eyvallah sen ödülünü aldın bugünlük şey yap. Daha sonraki chatlerde emin ol burada oldukça şey yapacağız. Hani ödül vereceğiz kardeşim. Sadece bunun için de gelmeyin, bizi de izleyin. Sürekli yapacağız. Bir de bir arkadaş çok konuştu ya. Bana sorular sordu. İşimle alakalı soru sordu. Çok hoşuma gitti. Demek ki Instagram'ıma girmiş. Beni takip etmiş. Mustafa Gelegen'e de verelim Ali.
Dur abi ismini alıyorum.
GLGN. Tamam onu da al.
6 kişiye ödül verdik arkadaşlar. Yo, 3 5 kişiye ödül verdik. Yanlış olmasın. Jago.
3 oyunda verdik, 2 çete verdik.
Aynen, 2 tane de çete verdik. Jago, seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Arkadaşlar bugün gelen herkesle tanıştığıma çok memnun oldum. Ben çok eğlendim. Açıkça söyleyeyim size. Çok fazla eğlendim. Dostum ne demek? Yani dedim ya Vaskas, yarın gelirsin yarın da kazanırsın. Sonraki gün gelirsin sonraki gün de kazanırsın. Biz ne zaman şey yapacaksak. Bakın arkadaşlar tekrar açıklıyorum. Bunu da tekrar söyleyeyim. Ödüllü yayınları Instagram'dan zaten duyuracağız. Ondan yana sıkıntı yok. Orada fazla dağıtacağız. Onun dışında mesela ben bugün gece ekiple beraber biz oyun oynayacağız. Abi bu ekipten birkaç kişi geldi. Ne oldu? Tak, hoşuma gitti. Adam sohbet etti benimle. Benimle muhabbet etti. Tak, ödülünü vereceğim. Hani her yayında birilerine bir şeyler vermeye çalışacağım. Ama tabii ödülleri kadar yüksek olmayacak. Onu da size söyleyeyim. Belli de olmaz tabii. Kardeşim ödül yayınını kaçırdım maalesef. 5 kişiye ödül dağıttık. Burada arkadaşlar kazandı. Kardeşim gece yayını yapacağız. Ben de bir mola vereceğim ya. Ben yemek yemem lazım. Ben de insana bir 2 saat geçti. Biraz ufak bir mola vermem lazım diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.